Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri her zaman olduğu gibi bir araya topladık. Dizimizin çekimleri tam gaz devam ediyor. Herkes büyük bir sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyor ve tabii ki bu akşam yayınlanacak ikinci fragmanı. Bakalım ikinci fragmanda neler göreceğiz? Herkes çok heyecanlı. İkinci fragman da gelir gelmez hemen sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü kamera arkası görüntüler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.